İl Gençlik Kolları Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu ilçeler arası futbol turnuvasının nihayet finalindeyiz. İnşallah mücadelenin sonunda da dostluk kazanacak. Centilmence bir mücadele olacağına eminim. Kardeşlik kazanacak. Ak Gençliğe yakışır bir turnuvayla veda edeceğiz. Finalini yapacağız.
Güzel bir final olsun, güzel bir heyecan olsun. İki takıma da yakışır bir maç olsun. Zaten dostluk kazanacak. Sadece şampiyon belli olacak. Hayırlısı olsun Allah'tan. Yaşayıp göreceğiz bakalım şampiyon kim olacak.
Başkanlığımıza çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. İnşallah biz kazanırız. Dostluk kazanacak. Biz şampiyon olacağız.
Kupamızı Allah'ın izniyle ilçemize getireceğiz. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Bugün İstanbul İlçeler Arası e, halı saha turnuvasının finalindeydik. E, Beykoz'la Kartal'ın çok güzel böyle dişe diş mücadelesine hep beraber şahitlik ettik. Gerçekten büyük bir ortada özveri vardı. E, arkadaşlar da iyi hazırlanmış. Sahada çok güzel bir futbol izledik. Burada önemli olan dostluk, kardeşlik. İstanbul Gençlik Kolları uzun süredir zaten bu tarz spor etkinlikleriyle ilçeler arasındaki müsabakalarda e, hem kendilerini geliştiriyor hem de dostluklarını pekiştiriyor. Bununla alakalı da hem ilçe başkanlarımıza, ana kademe başkanlarına hem ilçe gençlik kolları başkanlarına burada çok teşekkür ediyoruz.
E, bizim için de sporun kardeşliği, sporun birleştiriciliğini e, hep beraber yaşadığımız e, güzel bir anı olarak e, bugünü gerçekleştirdik. Çok mutluyuz. E, darısı nice halı saha turnuvalarına diyoruz. E, spor kardeşliktir, spor barıştır, e, spor kendini geliştirmektir. Tekrardan hepinizin ayağına sağlık kardeşlerim. E, İnşallah nice güzel etkinliklerde bir araya gelmek dileğiyle.